Ya arkadaş nerede değişiyor var hepsi beni buluyor ya. Nerede egzantilik paket var hepsi beni buluyor ya. Efendim? Alo abicim merhaba. Merhaba kardeşim. Ya şey e, siparişini getiriyorum da alttaki şeyini gördüm e, açıklamanı gördüm de. Paketi getirip kendi dans eder misin diye. Abi ben dans falan edemem ya. <laughs> Kardeşim ben video ben içerik çekiyorum da tamam. ondan rica ettim senden dans eder misin diye. <laughs> abi çok özür dilerim. Keşke yardımcı olsaydın da. Yani yardımcı olamam. Teşekkür ederim. Kusura bakma. Bak like sana çok cüzi bir teklifim var. 200 lira başlayış. Hava da çok sıcak zaten. <laughs> Artı buz gibi kutu kola. Ne dersin? Ben, ne yapayım ben burada ya? Abi telefonu kapat, kapıyı aç. Geliyorum. Hadi açtım gel. Hadi bakalım. Ya. Ya terbiyesize bak ya. 200 lira için. Bir de kutu kola için dans ettirecek bize. Görüşürüz. Sakın böyle şeylere uymayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.